Şimdi izleyeceğimiz görüntüler Amerika Birleşik Devletleri'nde kaydedildi. Bir grup arkadaş korku temalı bir işletme yeri açtılar. İlk etapta gelen konukları müşterileri korkutmak için tasarlanmış olsa da daha sonra işlerin değişip asıl başrolün kendileri olacağını bilmiyorlardı. Az sonra birçok olay izleyeceğiz ve açıkçası bunlardan hiçbirine anlam veremediğimi de söylemek istiyorum. Reklam amaçlı yapılmış gibi görünse de böyle bir durum buranın müşterisini arttırmaktan ziyade azaltacaktır. İlk videoyla başlayalım.
So this happened. Door opens by itself. But you know what? Maybe, maybe it was, maybe it just wasn't closed all the way. So our employee Dylan comes into the mid lobby and sees the door open, and he's like, I'm pretty sure I actually already closed this, but he closes it again, walks back up to the lobby to finish opening everything up, like turning everything on and stuff. Um, I fast forward here 'cause nothing really happens, but watch this. Door fully opens by itself again. Dylan, he's the only person in the building at this point. Um, so he comes back and goes, what? <laughs> Uh, he's, he's scared because how did this door open by itself? He closes it and makes his way to the back to wait for someone else to show up because what the heck just happened?
Güvenlik kamera görüntüleri bu yer henüz halka açılmadan önce kaydedildi. Çalışanın kendi elleriyle defalarca kez kapattığı kapı onun arkasını dönmesiyle birlikte her defasında kendiliğinden yeniden açılıyor. Elbette ki bu durum içlerine korku tohumunun düşmesinin ilk vakası oluyor. İşte o andan itibaren geriye dönük bütün güvenlik kamera görüntülerini izlemeye karar verdiler. Birçok şüpheli durum ortaya çıktı. İzlediklerimiz korku temalı bu yerin geçici bir süreliğine kapatılmasından sonra meydana geldi. Fırın kapağının kendiliğinden açıldığını görebiliyoruz. Hatta gidip baktıklarında kırılmış olduğunu gördüler. Bu da demek oluyor ki onu her ne açtıysa çok büyük bir güçle bunu yapmıştı. Ayrıca yakından bakarsak videoda gizemli bir küre olduğunu da görebiliyoruz ki bu da bazılarınızın onu küre değil ruh olarak tanımlamasına yol açacak. İçeridekiler gerçek bir doğaüstü güçle karşı karşıya kalmış olabilirler.
What the fuck? So I, I'm watching this study game. There's guests in the other room. This is the, the second room, and the chandelier just starts going. <sighs> There, there isn't like a breeze in there or anything. The A C's turned off. I don't, I don't understand what, The, I've seen this happen like twice now. But, oh no, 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 no. Absolutely not. No, I, I don't want to watch this game anymore.
Çalışanlardan birisi de içeride olduğu bir zamanda bu paranormal durumlardan nasibini alıyor.
So I'm watching the cameras, and I think I just saw Haley go behind the green screen, so I think I'm gonna try to see if I can scare her first.
Perdenin arkasında meslektaşlarından birinin olduğunu düşünüyor. Ancak arkasına baktığında kimsenin olmadığı anlaşılıyor. Peki az önce perde neden sanki arkada biri varmış gibi hareket etmişti? Elbette bu durum yaşanılan son olay değildi. İzleyelim.
What the fuck? Hello?
Çalışanlardan biri içeride yüksek sesler duyunca neyden geldiğine bakmaya karar verdi. Sesin olduğu yere doğru gittiğinde gürültü gizemli bir şekilde kendiliğinden kesiliyor. Zaten çalışan içeride kimse olmadığını görüyor. Bunlar elbette korkunç olsa da daha sonra yaşananlar çok daha ilginç vakalar olacak.
Uh, hey, so this is gonna sound a little crazy, but I just saw this skee ball fly out of there on its own, and, uh, oh.
Oldukça korkan o çalışan odadan kaçtıktan sonra meslektaşlarına bunu anlatınca güvenlik kamerası görüntülerini incelemeye karar verdiler.
İşin en nihayetinde burasının açılış amacının korku teması olduğunu unutmayalım. Bunu reklam amacıyla mı yaptılar bilinmez. Ancak iş yerinin birçok kez kapanmasına sebep oldu bu yaşananlar. Nedeni ise gerçekleşen doğaüstü durumlardan ötürü büyük sayıda müşteri kaybına uğramaları oldu. Kurgu mudur bilinmez ancak yaşanılanlar gerçekten de ürpertiyor insanı. Muhtemelen son kayıt bu değildi. Bundan sonra da böyle olaylar meydana geldikçe ilerleyen videolarda size göstereceğim. Düşüncelerinizi yazın. Şimdi izleyeceğimiz görüntüler uzun bir macerayı kapsıyor olacak. Gerçekten de izlediğim vakit boyunca hem gerildiğimi hem de ekrana dikkatli bir şekilde baktığımı fark ettim. Böyle olunca da sizlerle de bunu paylaşmak istedim. Hazır olun, arkanıza yaslanın ve keyfini çıkarın. Öncelikle bu bahtsız adamın yaşadığı ve kaydettiği ilk videoya bakalım.
It's starting again. It's going on again. Hello? No way. Holy shit. That's weird. Dude, days like today are no fun. No fun at all.
Is it real?
Yeah.
Can you get it now?
Stay there. Good. Hmm. Okay. Come on, buddy. Yeah, you can go. All right. It's okay.
Kaydettiği ilk görüntülere baktığımızda yüksek bir hareketliliğin olduğunu ve aynı zamanda içeriye de bir şeyin girmeye çalıştığını görüyoruz. İlerleyen günlerde de ilk yaşananlara benzer ürpertici durumlar yaşanmaya devam ediyor. Ancak şunu belirtmeliyim ki dozu her geçen gün daha da artacaktı.
Dozing off when we were woken up by a loud bang downstairs, and the doorbell rings.
It just rang probably like five minutes. I went down there, I checked the doors, and nobody's at the front door. I'm seriously, whoever this is, I'm gonna get to the bottom of it. Whatever it takes, I'll stand out here until somebody shows back up. I don't care, I'll stand here and watch it. Ooh, ooh, okay, that's enough. Get that. Holy. Okay. Oh my gosh, not this again. Not this again. Oh, oh my God.
Adam evde kalıp araştırmalarına devam etmek istiyor. Ancak yaşananların şiddeti gün be gün arttığı için buna daha ne kadar devam edebilecek bunu göreceğiz.
So obviously we've had this ghost for a while. Yeah, we've tried sage. We've tried all that. That's why we kind of made a joke out of it. But based on all of your advice, I have taken a couple of items that I've inherited from my family's sixty-year business in Mexico, and I've inherited a lot of stuff. So one by one, I've been sticking a couple of things in this box in the basement. Now, when my wife said that she whistled today and she heard something in the basement, so, oh, dude, I'm not really sure if I should. Ooh. We've been stacking up these boxes for the kids to sit and play with. Oh, jeez. No. We'll go down and take a look at what that is tomorrow. You guys are hearing that, right? Hello? Ever since our cat passed away, things have kind of been picking up. I'm not going back there. Hello? Damn it. Who are you? Get the hell out of here. Jeez. Dude. Stop. Oh, dude.
İlerleyen günlerde öyle bir şey oldu ki daha önce yaşananlara pek de benzemiyordu. İzleyelim.
Yes? Hello? What is that? Who are you? I'm not gonna hurt you.
Leave my lights alone. No.
Adama göre evin içerisinde yaşadığı tüm olayların sorumlusu kameraya kısa bir anlığına yansıyan o figürdü.
So I don't know if you're gonna see what I'm seeing, but this is on repeat. This happens over and over. And then the knocking happened. The knocking. There it is. And it just goes and goes until you tell it to stop. Can you stop, please? I mean, it's just right there. That's new. Okay. Whatever you are, you gotta go. And that's... Yeah, I don't like that. I don't like that at all. Goodbye.
Adamın evin içerisinde yaşadığı açıklanması güç durumlar bundan sonra da yaşanmaya devam edecek gibi görünüyor. Eğer yeterince yeni olay yaşarsa ve yayınlarsa ilerleyen videolarda bunları yeniden derleyip size sunabilirim. Evde kaydedilen bu uzun macera hakkında ne düşündüğünüzü bilmiyorum. Kendiliğinden çarpan kapılar, evin dış tarafında görülen gölgemsi figür, kendiliğinden hareket eden nesneler bana gerçekçi gelse de evin içerisinde görülen figür hakkında aynısını düşünmüyorum. Öyle veya böyle izlerken gerildiğimizi kabul etmeliyiz. Düşüncelerinizi mutlaka yazın. Şimdi izleyeceğimiz video bir inşaat şirketi çalışanları tarafından yenilenmekte olan eski bir binada kaydedildi. Bu bina neredeyse yüz yıl önce yapılmış. Bir dönem morg olarak kullanılmış. Şimdi ise yenilendikten sonra restoran olarak kullanıma devam edecek. Ufak bir tadilat gösterimi olarak başlayan video saniyeler geçtikçe korkutucu bir hal alıyor.
Kitchen, like the kitchen area.
It is. They're real quiet about it.
Oh, it's cold right here. See that over here? Hello? I'm not going up there. Definitely not going back there. Oh, wow. It, it is really cold right here. What was that? No.
I don't think it's happy we're here. I'm out of here. Oh, holy dude, there's
Adam elinde kamerayla binanın bölümlerini gösterdiği sırada büyükçe bir odanın köşesinde duran siyah bir silüet görünüyor. Uzun süre kamera onu çekiyor ve şüpheye yer bırakmayacak şekilde orada bir şey olduğu fark ediliyor. Adam odaya girip tekrar baktığında silüetin ortadan kaybolduğunu görüyor. Bu videonun kurgu olma ihtimalinin son derece düşük olduğunu düşünüyorum. Çünkü inşaat şirketleri kurgusal paranormal vaka videosu çekmez. Neden böyle bir şey yapsınlar ki? Peki sizce bu şey ne olabilir? Düşüncelerinizi yazın. Şimdi izleyeceğimiz TikTok'ta yayınlanan görüntülerde bir kadın tek başına yaşadığı ormanlık alanda bulunan malikanesinde rüzgarlı bir günde dışarıda üstü kapalı balkonunda tek başına keyif kahvesi içiyordu. Bir anda üstündeki sacdan yapılmış yapının üstüne bir şeyin atladığını gördü ve bu sürünerek hareket ediyordu. Hadi onları izleyelim.
There's a gal in my
Görüntülerde sacın üstünde hareket eden tuhaf bir şey görünüyor. Şahsen hiçbir hayvana benzetemediğimi söylemeliyim. Videoyu izleyenlerin çoğu olayın Avustralya'da gerçekleştiğini görüp bu yaratığın Yowie olduğunu iddia etti. Bu yaratık çoğu kez duyduğunuz Yeti ya da Bigfoot'un Avustralya'ya özgü adlandırılmış hali. Peki sizce bu şey neydi? Fikirlerinizi mutlaka yazın.